bin dokuz yüz otuz yedi bin dokuz yüz otuz dokuz. İki yıl beklemiş ama.
E bu iki yılda aile fertlerini, yakınlarını hicrete ikna etmeye çalıştı. Kolay değil. Günlerce valideme Hatice halama Efendimiz'i anlattı. Efendimizin Mekke'den Medine'ye hicretini anlattı. Sözü döndürüp dolaştırıp şuraya getiriyordu.
Oğlum, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve diğer peygamberler hicret edip memleketlerinden ayrıldıklarında davalarını terk etmiyorlar. Yüzüstü bırakmıyorlardı. Daha sonra da ilim, irfan, ahlak ve faziletin nuruyla geri geliyorlardı. Biz de hicret ederek memleketimizde elde edemediğimiz ilim silahını hariçte kazanıp temin etmek için gidiyoruz.
Babanızın talebelerini düşünüyordu.
Vanlı Murat Hoca fakirdi. İslam'ı takvasıyla birlikte yaşamak isteyen, hal ve harekatı buna uygun bir zattı. Dedem, amcam, babam kendisini çok severlerdi. Benimle birlikte babamdan sarf nahiv okurdu.
Van'dan mı gelmiş Konya'ya?
Doğuda olup bitenlere şahit olmuş. Konya'ya sürgün gelmiş. Hükümete kırgın ve dargındı. Memleketin yine ilim yoluyla selamete ereceğine inanırdı. Bir yerde ilim öğrenmek imkansız hale geldiyse insan mümkün olan bir yere gitmelidir derdi. Böylece babamı teşvik ederdi.
Hocam, bu konuda bana söz düşmez ama heyecanımı mazur görün. Sevincimden söylüyorum. Hiç çekinmeden gidin. Yoksa son nefesimizde melekler gelecek. Yahu yeryüzü geniş değil miydi de böyle oturup kaldınız? Rızık endişesiyle bir yere yapışıp kaldınız. Niye hicret etmediniz? Allah'ın arzı geniş değil miydi diye soracaklar. O zaman ne cevap vereceğiz?
Allah razı olsun Murat Efendi. İnşallah bu işi yapacağız. Allah büyüktür. Siz duaya devam edin. Murad-ı ilahi de bu tarafa olsun inşallah.
O günlerde Murat Hoca talebeydi değil mi?
Evet, babamdan ders alıyordu.
Kaç yaşlarındaydı?
Eh, ellili yaşlardaydı.
Maşallah, ellili yaşlarda hala talebe. Bu insanların hiç onuru, gururu yok muydu?
Mevlana'yı ve Mesnevi'yi çok iyi bilirdi. O dönemde kendilerini Mevlevi tanıtan bazıları bizim namazımızı Mevlana kılmıştır der, namaz kılmazlardı. Murat Hoca sinirlenir, onlara şöyle derdi.
Mevlana Hazretlerinin tarihi hayatına bakalım. yirmi sene babası gibi bir alimler sultanında okumuş. Evleri bir medreseymiş. Dile kolay. yirmi sene. Bir yirmi senede kendi ilim okutmuş. Talebe yetiştirmiş. Ancak ondan sonra Mesnevi'yi yazmaya başlamış. Yani Mesnevi kırk senelik bir ilmin, irfanın, terbiyenin hülasasıdır. Yalnız imanının ilhamıyla hislerini, aşkını terennüm eden insan duygularını dile getirebilir. Mesnevi'de ise her bahis ele alınmış, hakkıyla yazılmıştır.
Amcamın kendi camii olan Piri Paşa'da öğle ile ikindi arasında Mesnevi okutulmasına da Murat Hoca vesile olmuştu. Murat Hoca kendisi de bu derslere düzenli katılırdı. Çok müttaki bir zattı.
O sıkı dönemde bu dersler devam edebildi mi?
Öküz altında buzağı aranan bir dönemde ne düzenli sürdürülebilir ki? Kendimizce bazı hassasiyetlerimizi korumaya çalışıyorduk, o kadar. Mesela istiare yapılması icap etse Murat Hoca'ya yaptırılırdı. Kalbi hayatı iyiydi.
Peki babanızı bu sevdadan vazgeçirmek isteyen hiç olmadı mı?
<laughs> Gene hicret meselesine geldik.
Hicret aile hayatınızın ekseni olmuş. Dönüp dolaşıp oraya geliyoruz.
E bazı akrabalarımız hoş karşılamadı tabii. Bazıları ise yardımcı oldu. Sametzade Hacı Mehmet Ağa Konya'nın zenginlerindendi. Mahallemizde oturuyordu. Bir akşam veda ziyafeti diyerek bizi evine davet etti. Amcamla birlikte bazı alimler ve tefsir sahibi Hadimli Vehbi Efendi de çağrılmıştı.
Seviyeli bir topluluk toplanmış.
Fakat gaye başkaymış. Sametzade Hacı Mehmet Ağa babamı hicretten vazgeçirmek için toplamış bu topluluğu. Evet, yemekler yendi, kahveler içildi. Ev sahibi Hadimli Vehbi Efendi'ye döndü.
Hocam, bizim İbrahim Efendi ailesiyle birlikte Hicaz'a gidiyor, hicret ediyor. Ben yakında hacca gittim, oraları gördüm. Çok fakir bir yer. İbrahim Efendi satıp savup götüreceği bir miktar parayla geçinmek ve çocuklarını okutmak istiyor. Ee, ama parası bitince ne yapacak? Korkarım ki büyük sıkıntılara düşecek. Bir daha ne ileri ne geri.
Allah büyüktür. Elbet bir çıkar yol lütfeder.
Vatanımızın, memleketimizin, Konya'mızın Hoca Efendi'ye ihtiyacı var. Siz alimsiniz, işin ilmi yönünü bilirsiniz. Olmazsa Vali Bey'e söylesek, bu işe o engel olsa.
Hacı Mehmet Ağa, Allah bana üç tane oğul verdi. Üçünü de okutmak şerefinden mahrum kaldım. Ben hayatta mal, mülk, servet, devlet istemedim. Çoluğumu çocuğumu okutayım dedim.
Bize büyüklerimizden miras kalan okumaktır, okutmaktır. Hafız yaptım ama alim yapamadım. Kafiyeye kadar getirdim ama polis eliyle ve mahkeme kararıyla men edildim. Evet, elimdeki para bitinceye kadar okutacağım. Param bitince de hacılara hizmet edeceğim, geçinmeye çalışacağım.
Nasıl hizmet edeceksin? Ne yapacaksın?
Hacılara su taşıyacağım. Sakalık yapıp su satacağım. Allah büyüktür.
Görüyorsunuz hocam. İbrahim Efendi bizi dinleyecek gibi değil. Siz bir şeyler söyleseniz.
Hacı Mehmet Efendi, bu hale gelen bir davaya aşk derler. Bu, gönülden taşan akideye yerleşmiş iman aşkıdır. Bunun önüne geçilmez. Bu bir sevdadır. İlahi aşktır. Bırakın İbrahim Efendi nasıl istiyorsa öyle yapsın. Mesela ben. Ben oğullarımı okutabildim mi? Acaba ben öldükten sonra kitaplarım hangi mezatta satılacak?
Allah razı olsun hocam. Berhudar olun.
İbrahim Hoca oğlum, Arslan oğlum. Hacı Veys Efendi'ye böyle evlat yaraşır. Git, okut oğullarını. Allah muvaffakiyetler versin. Madem ki sen sırtında hacılara su taşımaya razı oldun, Rezak-ı alem olan Allah seni bırakmaz. Bırakmayacak.
Aşk olsun Vehbi hocam. Yani tam yaptınız yapacağınızı. Biz bir ateşi söndürün istedik. E, sen tuttun ateşi çıra attın. Şimdi söndür söndürebilirsin.
Hacı Mehmet Ağa, bu aşkın önüne geçilmez. Bu yolun yolcusuna gitme demek en büyük cinayet olur. Bırakın gitsin. Allah'a güvenin.